Ben Ahmet. Sultan Mehmet'ten olma, Handan Sultan'dan doğma. Hanlar Hanı Sultan Süleyman'ın vefatından tam yirmi dört sene sonra dünyaya gelen Ahmet. Manisa'da büyük bir sevgi, sükunet ve huzurla geçti çocukluğumun ilk beş yılı. Sonra Cihan'ın başkentine, İstanbul'a getirdiler beni. Zira babam tahta çıkmış, Cihan devletine hükümdar olmuştu. Ne kutlu bir gün dedim. Lakin sevincimiz kısa sürdü. Babamız Adalet Kulesi'ne çıkmamızı buyurmuş. Masallardaki şehzadelerin saadeti koca bir yalandır. Biz ya tahta çıkarız ya katlediliriz. O güne kadar da acı, keder ve korku düşer payımıza. İşte o gün öğrendim. Bir şehzade tahta çıkıp sultan olunca fitne çıkarmasın diye evvela kardeşlerinin canını alırmış. Kanunlarımız böyle buyurmuş. Öğrendiğim ikinci şey ise daha mühimdir. Kadim kanunlar bile kalbin derinliklerinden gelen o sevgiye karşı koyamaz.
Sana yemin ederim kardeşim. Eğer bir gün o tahta çıkarsam asla babamız gibi olmayacağım. Asla kıymayacağım kardeşlerime.
Kaçmak istedim. Babamızsa bunu görelim istedi. Görelim ki adımlarımızı ona göre atalım. Denizlerin üzerinde kayıklar gibi yüzen on dokuz tabut. Aklımdan hiç çıkmadı. Lakin abim Şehzade Mahmut unuttu.
Harem-i Hümayun'un soğuk duvarlarının arasına sıkışmış. Gözlerden ırak bu yere gizli bahçe derdi abim. Unutuşun bahçesi. Bir tek orada kederli geçmişi ve bizi bekleyen istikbali unuturduk. O gün abim hünkâr babamızla konuşmuş. Celali eşkıyasının üzerine yürümek için ordu istemiş. Abi ne yaptın sen? Bir anda içimi derin bir korku sardı. Babamın onu öldüreceğinden korktum.
Yapar mı?
Yapar. On dokuz kardeşine kıyan, evladına da kıyar. Zaten haremde dedikodular almış başını yürümüş. Abimin validesi Halime Sultan'ın büyücülere gittiği, oğlu tahta çıksın diye muskalar yazdırdığını konuşurlarmış. O an iri, manalı ceylan gözlerine keder indi abimin. Filiz gibi eğildi başı. Nereden bilebilirdim ki bu anın onu son görüşüm olduğunu? O gece sıkıntı karabasan gibi çöktü üstüme. Karanlığın içinde Azrail aleyhisselamın nefesini hissettim. Hizmetkarları da cellat suretine bürünmüştü. Babam Sultan Mehmet Han, dağ gibi abime kıydı. Yıkılsın, yansın dünya ne gam. Ben Ahmet. O gün anladım. Kalbe inen en büyük acı, kardeş acısıdır. Cehennemde üç ay geçirdim. Bitti ferahlatan yağmur. Baharın tatlı ılığı. Yeşeren dalların rahiyası. Bitti ışık. Valide Safiye Sultanımız dairesine davet ettiğinde bir daha asla mutlu olmam sanıyordum. Safiye Sultanımız benim için pek kederlenmiş. Biricik torununun yüzü gülsün istemiş. Dünyanın dört bir yanından hediyeler getirtmiş.
O anda karanlığın içinde bir ışık belirdi. O resimde hayatım boyunca gördüğüm en güzel şey duruyordu. Masum, meraklı ve insanın içine işleyen bakışlarla sanki beni süzüyordu. Günler, aylar sonra ilk defa içimin ferahladığını hissettim. İsmini sordum. Kim bu? Anastasya'ymış adı. Anastasia. Günler, aylar geçti. Kız çok mu güzel? Bilmem. Belki daha güzelleri vardır. Lakin benim vurulduğum o değil. Bu resimde, bu kızda güzellikten fazlasını gördüm ben. Hayatımın sonuna kadar en çok lazım olacak üç şey. Her baktığımda içime yayılan asudelik, kederimi unutturan yaşama sevinci, hiçbir şeyin, hiç kimsenin bozamayacağı masumiyet. O gece bir cemre düştü kalbime. Kökleri ruhumdan toprağa geçti. Dalları ise göğe uzandı. Rabbimin bir işaretiydi sanki. Öleceğim ve vücudum toprak olacak diye düşündüm. Oysa hakikat başkaydı. Rabbim bana başka bir şey işaret ediyordu.
Şehzadem. Benim şehzadem.
Reyhana.
Sizi has odaya götürmek için emir aldım.
Hünkârımız gece vakti niye görmek istiyor beni? Tuzak bu değil mi? Babam canımı alacak değil mi? Ya uddeti, şiddeti. Güçlükte desteğim, sıkıntıda imdadıma yetişen, her an görüp gözeten Rabbim. Beni muhafaza et. Sonsuz kudretinle bana yardım eyle.
Şehzadem. Safiye Sultanım.
Ahmet'im bizim aslan torunumuz. Neyleyelim ki hünkârımız, sevgili evladımız, baban Sultan Mehmet Han bu fani dünyadan alem bekaya göçtü.
Bu söken senin şafağın. Doğan gün senin günündür. Bundan böyle Hanedan-ı Al Osman'ın saadetli tahtı senindir.
Ben Sultan Ahmet. Hiç aklımda yokken tahta çıktım.
Fahriye, güzel kızımız,
Validem,
sultanımız gel. Gel şöyle yanımıza da yeğeninin kutlu gününe şahit ol.
bu yaşta kime nasip olmuş taht? Allah hünkâr yeğenimin yardımcısı olsun.
Nur içinde yatsın. Daha pek civandı hünkârımız.
Merhum Şehzade Mahmut'un katlinden sonra bir meczup çıkmıştı hünkârımızın karşısına. elli altı gün sonra gelecek kazadan kurtulamazsın. Gafil olma padişahım demişti. Ne hikmetse tam elli altıncı gün hünkârımız Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Edep yahu. Musa Çelebi. Cülus vakti böyle laflar edip de fesat çıkarma.
Fesat dediğin tam da böyle vakitler ortaya çıkmaz mı Şeyhülislam Efendi? Görmez misiniz? Pek civan bir padişah çıkıyor tahta. Üstelik daha sünnet bile olmadı. Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
Biz ki o kudretli ve muhteşem Sultan Süleyman Han'ın ve oğlu Sultan Selim Han'ın ve oğlu Sultan Murat Han'ın saltanatlarını gördük, yaslarını tuttuk. Cennet mekan evladım Mehmet Han'ın cihan hükmünü bildik, toprağına yüz sürdük. Allah cümlesine rahmet eylesin.
Amin.
Şehzadem.
Ama biz abimle oyun oynuyorduk.
Abi değil Mustafa. Bundan böyle hünkârım diyeceksin.
Oğlum, tahta çıkar çıkmaz ne yapman gerektiğini biliyorsun değil mi? Kadim kanunlarımız der ki, her kime saltanat müyesser ola, kardeşlerinin nizam-ı alem için katletmesi münasiptir.
Şimdi devran döndü. Semada ahter yer değiştirdi. Saltanat senin saltanatın. Bu Allah'ın bir lütfu. Zahir ki imtihan. Rabbim lütfunu seninle kılsın. Nefesini üstünden eksik etmesin. Rabbim bileğine kuvvet versin. Versin ki yoluna çıkacak melanetlere, karanlığa göğüs geresin.
Yüce Rabbim zihnine bereket versin. Versin ki yüreği kararmış düşmanların şerrinden, yolunu kesecek fitnelerin zehrinden sakınasın.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Kapatın. Hünkârım, afiyettesinizdir inşallah. Su.
Neden kapandı kapılar? Ahmet'im niye çıkmıyor dışarı?
Hayırlar olsun.
Anne canımı acıttın.
Siz hünkârım, siz Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, yedi iklimin sultanı, üç kıtanın padişahı, Sultan Ahmet Hansınız artık.
Siz gün, biz gece. Siz su, biz çorak toprağız. Siz bir aslan, bizlerle kuzuyuz. Demem o ki hünkârım, şimdi güneş gibi doğmanın vaktidir. Bir ırmak gibi çağlamanın ve de bir aslan gibi kükremenin.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri. Müfti İl-Enam Ebul Meyamin Mustafa Efendi Hazretleri. Vezir-i Sani kulunuz ve Sadaret Kaymakamınız Kasım Paşa. Kırım Hanzadeleri Şahit Giray ve Mehmet Giray kardeşler.
Sunullah Efendi,
Vezir-i Salis Lala Mehmet Paşa,
hünkârımız kardeşinin katli için ferman istediler mi?
Şeyhülislam Efendi'ye sormak lazım gelir.
Kaideler belli. Er ya da geç isteyecek. Şehzade Mustafa'nın idamını hükmedecekler.
Öyle vesselam. Bu bir tercih değil, zarurettir Şahin Giray. Aksi halde tahtın bir aya kırık olur.
Kaptanı Derya Cigalizade Sinan Paşa.
Her kime saltanat müyesser ola, kardeşlerini nizam-ı alem için katletmesi münasiptir.
Ulemadan
Şeyhülislam Efendi, paşalarım, kullarım, ben ki Sultan Ahmet Han, tahta cülus eylediğim bu kutlu günü zinhar kana bulamayacağım. Kardeş katline gönlüm razı değildir. Bu sebeple kardeşim Şehzade Mustafa'nın canını bağışlıyorum.
Padişahım çok yaşa! Kılıcın değsin arşa!